Hadi be kaydan.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir videoda birlikteyiz. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar.
Çünkü bugün tatile gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, tatile gidiyoruz. Ya kanka sen de biraz mikrofonu uzaklaş.
Gel kanka gel gel. Hadi tatile gidiyoruz hadi.
Kanka sen de biraz mikrofonu... Bir dakika dur. Dur lan dur. Kanka sen de biraz mikrofonu uzaklaş ya, bu ne?
Gel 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 gel. Hadi gidiyoruz kanka hadi.
Ya bir dakika durun. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Şu mikrofonu ben bir ayarlayayım. Heh. Kanka sesim şimdi.
Ne işler peşinde bu acaba? Hop.
Kanka sen biraz mikrofondan uzaklaş çünkü sen sesin çatı çatı tut benim ama ma tut falan bir şeyler geliyor. Neyse. Hadi bakalım arkadaşlar. Bugün tatil ediyoruz.
Ne haber?
Bu eski evimize, yani bir gariban evimize elveda diyoruz. Yani gariban evimize.
Ama geri döneceğiz yine. Sonuçta geri döneceğiz.
Evet kanka. Yani geri döneceğiz arkadaşlar, yani üzülmeyin.
Sonuçta her YouTuber'ın bir tatile ihtiyacı. Nereye gitti? Her YouTuber'ın bir tatile ihtiyacı var.
Evet.
Of şu denize bak.
Kanka bizim tatilimiz burası mı? Ya kanka.
Kanka çek beni bir çek beni çek beni. Sadece beni çek. Böyle çek beni sadece. Geliyorum.
Allah. Ana çocuk gitti la. Ben de geliyorum.
<laughs>
Tuttur bir.
Ya bu suya düşemiyor ya. Bu suya düşme işini beceremiyor. Ne haber? Hadi gidelim gel. Gel gel. Gel kanka gel gel. Kanka çık çık çık. Çık. Çık.
Uf.
Gel gel.
Ya boğuluyordum az kalsın.
Gel ya tatil.
Dört kalbim kaldı.
Yemek istiyorsan bende var.
Bir dakika dur, şu kalplerimi doldurayım. Bu arada arkadaşlar ben biraz çok yüzme bilmiyorum. Kanka sen denizde misin şu an?
Ya ben de öğreniyorum. Arkadaşlar şimdi öğreniyorum. Kanka geliyor musun?
Neredesin? Geliyorum.
Ben şu anda. Hop yüz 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 yüz. Allah!
Bella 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 bella.
Kanka neredesin?
Buradayım.
Dikkat et, suda canavarlar var.
Şu anda tam Akdeniz bölgelerindeyiz.
Tekne yapıp gelseydik. Odunun var mı? Odunun var mı?
Ne?
Odun var mı sende?
Odun bakayım. Var ama 10 tane.
Var mı yok mu?
9 tane de. Evet bayağı çok var yani 32 tane 32 tane var.
Versene bana, versene.
4 Kanka.
Versene.
Versene bana.
Tamam kanka. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Bekletiyoruz videosu. Video dursun. Oh. <laughs> Ne oldu? Kusura bakmayın arkadaşlar, videodayız. Kusura bakmayın arkadaşlar. Siz yapar. Tamam. Al şunları. Şimdi bir dakika, şunu da şey yapayım. Şunu şöyle yapayım, bir dakika dönüştür. Ya kanka. Ya kanka kusura bakma ben yürüyeceğim, hadi bay bay yani. Yani. Ha, bu ne? Ha bu ne lan? Bu ne? Ya oğlum suyun altında hazine buldum. Bu ne? Ya bu ne böyle bir taşlardan falan filan meteor mu düşmüş bura? Ames bloğu mu? Merak ettim, hadi gel kazalım. Ne oğlum Ames bloğu? Yok artık. Ama kır çok az kırıyor. Hocam hocam hocam. Of. Uf. Uf. Oğlum. Kanka. Allah kanka arkadaşlar. Vallahi gizli gizli tarihlere miras atıyoruz. Uf. Topla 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 topla. Arkadaşlar bakın arkadaşlar ben buldum ya. Yani o kadar güzel bir kahramanım ki. Kanka Minecraft biliyor. Minecraft 1.17 oynuyor sonuçta, Allah Allah. 1.17 ama Amaze Blow geldi, Allah Allah. Adına bak, Amaze Blow. Yok kanka yoktur. Sadece oyunda vardır.
Bir dakika bak. 25 tane ametist bloğum oldu. Nereye kazınca? Şunlar mı? Ha. Dürbün mü yap? Ya kanka çok saçma ya. Bunlarla nasıl dürbün yapılır? Çok saçma. Ha, bu arada bu elime geliyor mu? Bu geliyor mu bu elime? Ana gelmiyormuş. Ya kanka hayır. Kanka beni yalnız mı bıraktın? Hop, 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 hop. Hop. Oh lan bismillah ya kanka ne oldu? Ametist bloğun içine girdik, 2 dakikada akşam oldu ya. Hmm. Yok kanka direkt şurada yatalım gitsin. Hadi gel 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 gel. Gel kanka gel. Ya kanka nasıl gelemiyorsun? Allah Allah. Bak özel gücünü kullanma, hileyi kullanma. Neredesin bakayım sen? Kanka çık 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 çık. Ben yardım ediyorum sana. Kanka ya. Ya sabır bak yağmur da yağmaya başladı. Kanka artık gel artık gel. Of. Ya arkadaşlar şuna bak ya, tam adanın ortasına yatıyoruz. Bir like hak etmedik mi sence? Ya nerede bizim adam?
Yok öyle yatalım gitsin ya. Şöyle böyle. Neyse hadi bakalım. Kanka arkadaşlar yattıktan sonra yani biraz yattıktan sonra sabah görüşürüz. Aa kanka 5 dakika daha. Allah bismillah. Ya kanka ne yapıyorsun? Ödümü patladı. Ya kanka kendim patladım ya neyse. Ana gün doğumunu güzelmiş ya. Ya kanka artık ben böyle yüzmek istiyorum. Bana ne? Allah ya da yüzmek istemiyorum. Canavar var. Ben biraz acıktım ya. Ben biraz yemek yedim. Oh, mükemmel. Hadi bakalım. Tekneyi koy kanka. Ben de bineceğim. Sen de bineceksin. Hemen. Bir dakika bin. Bin. Hadi be. Bin. Ha, bindim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Karşıda ünlü bir deniz gözüküyor. Karşıda adam var. Kanka sol tarafımıza bak şu an. Tam sol tarafımızda sol tarafımızda şu eski köy yok mu? Bak köy. Orada köy var. Kanka yağmacıların bastığı köy. Nasıl kalalım? Şu an arkadaşlar siz görüyorsunuz. Ya kanka. Ya kanka yeni köy bulacağız Allah Allah. O dakika hiç insan bile yok ya orada. Su da yaşaması hiçbir şey yapsam. Kanka ileri git ileri ileri. Tamam. Ana kaplumbağa. Kaplumbağa nasıl? Nasıl var? Kanka karşımızda büyük bir tane ormanlar var. Bir dakika. Ben şunu birinci şahıs yapayım çünkü arkadaşlar siz ilken sadece kafasını görüyorsunuz. Ya kanka Enderman'i boş ver, sür sür sür. Sür.
Ya kanka gördün sen gördün de Allah Allah. Evet arkadaşlar, şu anda İlker bizi böyle bir yer götürüyor. Evet, tam karşımızda Amazon ormanları var. Tam İlker her yere çarpa çarpa gidiyor. Basit kanka, ben sana daha iyi sürerim. Biliyorum kanka biliyorum. Sanki ben ne Minecraft'ta, sen pro. Ya ne bileyim neyse. Hadi kanka ya hadi. Bu gölün sonu nereye çıkıyor? Ya bak gittikçe uzuyor ya. Video performansı 13 dakika. Video 13 dakika, tam 753 megabaytlık. Ya ne bileyim. Yazıyor işte, yazıyor yazıyor, Allah Allah. Ya kanka bu ne ya? 2 dakikada çarpa çarpa gidiyorsun. Kusacağım şimdi. Bak hala gidiyor. Bir dakika haritaya bakayım ben bir. Hmm. Bak ya böyle şey mi? Toprağın üzerinde kürek çekiyor. Sabır. Aa, kanka ne yapıyorsun? Şu anda kanka en güzel yerlerdeyiz. Sür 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 sür. Bak ben bu bak macera ya. Macera yaşamalıyız. Bak. Suyun altına bak. Ya kanka ters taraftan git. Ters taraftan. Direkt süreceksin, dümdüz gideceğiz. Yanlış yere gittin. Ya kanka her şeyi zor zor mu yapacaksın? Evet arkadaşlar. Eğer bu video 15.000 like gelirse bu serinin devamı gelecek. Koskoca suların altından, tam suların altından bir yol gidiyoruz. Tamam.
Ya kanka bir dakika dur kanka, dur dur dur, stop stop. Dur şimdi ben hazine mi gördüm, orada bir parlak bir şey var. Hmm. Hmm. O da hazine bulduysak. Kanka bak tam şu alaya git. Şu çalıkların arasında hazine var. Unutma. Suyun altında Allah. Kanka kanka sür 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 kanka sür. Saldırırlar bunlar. Bunlar evcil falan değil. Sür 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 kanka sür. Allah, bunlar bölgesine girdik, bize çok sinirlendiler. Arkamızdalar. Allah, şu an bunlar tehlikeli Yunusların bölgesi. Lan gidin lan gidin. Kanka kolunu kestim. Kanka in bakayım, saldırıyorlar mı? İn kanka in, korkma in. Arkadaşlar şimdi. Hop baba. Gel gel. Ya kanka gel. Ben sürdüm tekneyi. Bu ne ya? Sen de sür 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 sür. Bin. Heh. Bak şimdi ustam nasıl sürüyor. Dın dın dın. Nereye gidiyoruz? Şöyle döndür döndür. Ya kanka tekne bu böyle sürülür. Allah Allah. Tekne bir tek. Sağ mı sol mu? Ha bu da mı? Tamam. Sürelim. Allah dur lan dur. <laughs> Ya kanka. Ya kanka. Ya kanka bir dakika, bunun sağsı sol. Bekle. Ya aa C'yi demiyoruz. Ya kanka dümdüz denize ben gideceğim, Allah Allah.
Ben de sürücüsü benim kanka, Allah Allah. Bir dakika bekle. Kanka sen bir alta bak, hazine mazine var mı? Varsa haber ver. Hmm. O zaman ileriye gideceğiz. Ya kanka bin. Ya kanka binsene. Şimdi kanka yağmur yağıyor. Yağmur durdu kanka. Özel gücün ne? Ha, şimdi artık denize gitmemiz lazım. Şimdi artık deniz tam şu tarafı. Tam şu taraf. Hmm. Ya kanka. Hava. Açıl. Neyse arkadaşlar, biz de içeri beklerken biraz uyuyalım. Hadi bakalım. Aa, ne oluyor ne oluyor? Bismillah, ne oluyor? Neredesin? Ya kanka neredesin? Geliyorum geliyorum geliyorum. Geliyorum. Bin. Aa bin. Sürüyorum sürüyorum. Tamam kanka. Şimdi ya sen kanka nereye gittin ya? Bir saattir seni bekliyorum. Akşam oldu, sabah oldu ya. Teknede uyuyup kalmışım. Kanka burada yüzebiliriz ya. Burası açık deniz, böyle yüzek, böyle kef falan yapak. İyi mi?
Başka evim hiçbir şey yok. Hadi yüzelim. Nereye gittin? Bir dakika dur dur, çevir çevir gemiyi. Tam altındasın. Tam altındasın şu anda. Kanka arkanda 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 canavar var. Evet arkadaşlar, tam 23 dakikada yok artık. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani İlker ve beni izlediğiniz. Kanka bakın arkadaşlar nasıl yüzeceğim. Bakın. Oh. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar. O zaman bizi izlediğiniz. Eğer arkadaşlar ne oyunu oynayalım diye sorun yorumlarda. Eğer Minecraft mı çekelim, bilmem Roblox mu çekelim falan filan, ne çekelim yorumlarda yazın. Yorumlarımız her zaman açıktır, açık bulunmaktadır. O zaman hepinizi çok seviyoruz. O zaman bay bay. Hoşçakalın ve bay bay.